Geçen hafta on yedi gün süreyle Covid nedeniyle tam bir kısıtlama süreci yaşıyoruz. Çok açık bir şekilde ifade ettik. Sezon tarımsal açıdan çok önemli. Hızla üretilen ve pazara gelmesi gereken ürünler var. Aynı zamanda tarlalara ekilmesi gereken ürünler var. Aynı zamanda bağ, bahçe, bütün tarım alanlarında bakım var. Gübreleme, ilaçlama, yetiştirme. Uyardık, söyledik. Dedik ki pazarları, semt pazarlarını kapatmayın. Çünkü şu anda Antalya'da, Mersin'de, Adana'da ve diğer illerde seralarda yetiştirilen domates, biber, patlıcan, yine çilek gibi taze tüketilmesi gereken ürünler eğer yeterli zamanda tüketiciye ulaşmazsa perişan olur. O ürünler çöpe gider, çiftçi zarar eder, milli servet gider, tüketici de istediği ürüne ulaşamaz. Dolayısıyla semt pazarlarının mutlaka açılmasını istedik. Hatayı gördüler. Düşünün, salatalık sabahtan akşama kadar gün arasıyla hasat oluyor. Çilek gün arasıyla hasat oluyor. Biber, diğer ürünler yirmi dört saat içerisinde hasatları yeniden geliyor. Yani toplanıyor. Eğer pazarlar açık olmazsa bu ürünler yine pazarlanamaz. Yani on yedi günde sadece iki gün pazarların açık olması hiçbir şekilde sorunu çözmez. Zaten bir pazarcı bir kentte aynı gün sadece bir pazarda olabilir. Başka hiçbir pazarda olamaz. O esnafın, pazarcı esnafın sadece bir yerde olması anlamına gelir. Diğer pazarlar yine boş kalır. Yani her gün bir semt pazarı zaten kurulmuyor. Haftanın yedi günü pazarlar semtlere göre değişik olarak kuruluyor. Dolayısıyla pazarların her gün açık olması lazım. Her gün başka bir semt, başka bir ilçe, başka bir mahallenin pazarının açık olması gerekiyor ki zaten işleyiş de böyle. Dolayısıyla acil, çok hızlı. Bakın Antalya'da şu anda seralar perişan. Üretim üretildi ama satış yok. Adana'da hem tarlada hem serada. Mersin'de hem tarlada hem serada. Daha iki gün önce hemen yakınımızda bütün marul bahçeli, marul tarlaları sürüldü gitti. Bir, pazarların açık olması Covid sürecinde hastalığa yakanma şansını daha azaltıyor. Yani daha iyi bir şey çünkü açık. İki, her türlü gelir seviyesinde olan insanlar, yoksullar da gelirli olanlar da daha ucuz, daha taze ürüne pazarda ulaşabilir.
Üç, insanları markete sıkıştırarak, sadece markette alışveriş yaptırarak marketlerde hastalık riski daha fazla oluyor. Dört, marketlerde ürünler daha pahalı. Zaten yoksul, zaten fakir halkın pazarlardan üretimin ürün alma olanağı azalıyor ve son olarak da büyük bir adaletsizlik. İktidar sadece belirli marketlerin yaşamasını istiyor. Onlar bol bol para kazansınlar ama burada çiftçinin ürettiği tarlada çiftçi perişan, çiftçi zarar ediyor. iki yüz bin pazarcı esnafı pazara çıkamıyor ve seksen dört milyon insanın, hatta doksan milyon insanın ucuz gıdaya, yeterli gıdaya, sağlıklı gıdaya ulaşmasının önü kesiliyor. Kısaca pazarlar her gün açılmalı.